Olta.
Olta doğru cevap. Bir sıfat.
Alaylı.
Alaylı doğru cevap.
Samyeli.
Samyeli doğru cevap. Ne?
Mart kedisi.
Mart kedisi doğru cevap. Hanımlar beyler, haftanın finalinin ikinci yarışmacısı Recep Bey ile beraberiz. Recep Bey, tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
Şu an nasıl? Stres bir şey?
Yani başlangıçta yoktu ama Onur Bey'in performansıyla birlikte <laughs> küçük bir stres olarak ciddiye almam lazım, asılmam lazım.
Aynen, bir cozurdama başlamış olabilir. Efendim hanımefendiyle geldiniz yine.
Evet, yine kızımla geldik.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Gezebildiniz mi İstanbul'u?
Yani pek gezemedik. <laughs>
Pek gezemediniz. Bundan sonra gezersiniz belki.
Evet.
Belki ay finaline kalırsanız bir daha gezersiniz.
Umarım yani inşallah.
Ay hadi inşallah, harikulade. Arkadaşlarınıza söylediniz mi babanızın hafta finaline kaldığını?
Yani birkaç kişiye söyledim yakınlarıma, o kadar.
Ne dediler?
Bir tane arkadaşım var, bu yarışmayı çok fazla seyrettiği için o heyecanlandı.
Evet. Nasıl sakinleştirdiniz?
O kadar. Yani pek bir sakinleştirmeme gerek kalmadı. Yükseldi sonra alçaldı.
Çok güzel, kendi halinde çözüldü.
Evet.
Aa ne güzel. Acaba bir uçan balon mu sizin arkadaşınız? Ağız yüz çizdiğiniz falan. İşte bugün güveniyor musunuz?
Evet, güveniyorum.
Rakipler güçlü falan filan. Hiç umurumuzda değil.
Yani ben 9200 alacağını düşünmüyordum açıkçası.
Yani kendi de düşünmüyordu büyük ihtimalle.
Evet.
8500 dedi çünkü. O yüzden gayet iyi bir sonuç aldı bence.
Evet, ya iyi de yaptı bence. Ben babama güveniyorum yine de.
Ben de babanıza güveniyorum.
Teşekkürler.
Size de güveniyorum.
<laughs> Sağ olun.
İnşallah bugün ayakta durabilirsiniz.
İnşallah.
<laughs> Çünkü sevgili izleyenler, bir önceki şeyde stüdyonun arkasında koşarken ayağını burktu da kızımız. O yüzden artık böyle şakalar yapıyoruz. Ama her şey yolunda. Buzla, hemen buz koyduk ayağına. Kendisi artık buzlu bir hanım. Recep Bey, ne tatlı kızınız var.
Evet, farklı mı dediniz, tatlı mı dediniz anlayamadım.
Tatlı dedim hemen. Niye farklı?
<laughs>
<laughs> O özel bir çocuk. <laughs>
Evet.
Hayır, farklı yani, çok tatlı dedim tabii ki.
Evet, öyle dedim.
Peki ne yapalım, başlayalım mı ya?
Nasıl isterseniz.
Ben başlayalım isterim.
Hemen başlayabiliriz.
6 harf alabilirsiniz. 6 harf alırsanız 48 saniyede arttırmanız gerekir.
Tamamdır. Umarım.
Yani bakacağız, yolda ihtiyacınız olmaz inşallah. Efendim o zaman geliyor. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir topluluğu simgelemek için düzenlenmiş müzik parçası.
Marş.
Marş doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl sormuşlar. Canlı ve cansız varlıkları, kavramları, durumları karşılayan kelime.
Efendim, basit düşünün, çok uzağa gittiniz.
Canlı ve cansız varlıkları, kavramları, durumları.
Evet. Hepimiz canlı varlığız. Bizi karşılayan, beni karşılayan bir kelime söyleyin.
Bir harf alayım.
Bu değil. <laughs> Peki alın. S efendim. Efendim, bana ne diyorsunuz?
Ah.
Beni ne karşılıyor?
İnsan. <laughs>
Tamam, yok öyle değil yani. Beni tarif etmek için ne kullanıyorsunuz?
İsim.
İsim doğru cevap.
Aa, çok zorunu düşünüyorum.
Evet evet, ben de onu diyorum zaten.
Evet.
Efendim 5 harfli ilk kelimemiz geliyor. Vallahi çıldıracağım artık. Her soruda acıktırılmaz insan. Buyurun gelsin. İçi doldurulmuş küçük hamur bohçalarıyla hazırlanan, genellikle salçalı sos ve yoğurtla sunulan yemek ya.
Durdurdum ama.
Evet.
<laughs>
Basit basit böyle.
Küçük hamur mantı.
İçini dolduruyoruz. Evet, mantı.
Mantı. <laughs>
Mantı. Vallahi ağlayacağım artık. Biri der ki musakkayı iyi yapıyorum. Soru da çıkar mantı. Öbüründe başka bir şey. Öf. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Aha da şöyle sorusu. Çok çabuk, anında, bir çırpıda anlamlarında bir zarf.
Hemen.
Hemen doğru cevap. Efendim 6 harfli ilk kelimemizin sorusu minnacık. Bakın nasıl. Vahşi batılı sığır çobanı.
Kovboy.
Kovboy doğru cevap. Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakınız. Tavla oynarken oyuncuların zar tutmasını engellemek için kullanılan kulplu kap.
Fincan.
Fincan doğru cevap. 7 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor efendim. Buyursunlar. Söylenen sözlerle sergilenen davranışlar arasındaki tutarsızlık.
İkilem diyeceğim ama değil.
Değil. Gibi bir şey ama.
İkilik. İkirciklik.
Öyle bir şey ama kelime o değil. Yani gibi bir şey.
Tutarsızlık.
Evet.
Bir harf alayım.
Bir harf verdik. Ş.
Söyle söyle söyle. Tutarsızlık.
Tutarsızlık yani aslında öyle. Benim bir söylediğimle diğer söylediğimin arasında tutarsızlık oluyor. Nokta nokta ifade.
Karmaşa.
Değil yok. Nasıl? Paradoks.
Aa,
Nokta nokta açıklamalar falan denir.
Ne diyeceğim başka? Birbirini tutmayan yok yok ya işte bir ak diyorum sonra kara diyorum.
Karışık. Karmaşa. Aa.
Ya hangisini diyorsun? Bunun içinde bir nokta nokta var falan. Çelişki Recep Bey.
Evet.
Çelişki. Kalpler kırıldı. Üzgün alkışı aldık.
Kolay soruydu.
Kolay soruydu ama işte doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Kaçmaması lazımdı. Sağlık olsun.
Fakat artık harfler konusunda süper rahatız. <laughs> İstediğiniz harfi istediğiniz şekilde yapıştırabiliriz.
Tamamdır.
7 harfli ikinci kelimemizden önce 2300 puanımız var. 2 dakika 34 saniye süremiz var. Rahatız. Efendim sorumuz şöyle geliyor. Buyursunlar. Önemli bir olayın gerçekleşmesinin yıl dönümü dolayısıyla yapılan eğlence veya tören.
Harf alayım.
Harf verdik. T.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Rahatız ya. M. Bir harf.
Kopuyor sanırım insan bilemeyince, değil mi? Bir soru. Bir harf daha alayım.
Tabii. U efendim.
<laughs> Kutlama.
<laughs> Kutlama. Kusura bakmayın Recep Bey, bize kadar var harf diye.
Evet, evet.
Efendim 8 harfli ilk kelimemiz geliyor. Yapımı 2 almış evlerden ırak bir kelime. Buyursunlar. Nefesiyle şifa dağıttığı iddiasında olan muska yazan sahtekar kimse.
Üfürükçü.
Üfürükçü doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Sorusu da şu şekilde yazılmış. 4 senede bir gelen 12 aylık dönem.
Ekinoks diyeceğim ama yok.
Yok yok.
4.
4 senede bir ne oluyor?
Olimpiyat.
Yok efendim yok. <laughs> Şubat ayı.
4. Aa pardon.
Ha.
Şubat'ın 29'undan söz ediyoruz da.
Evet.
Ben niye durdurdum? Harf alayım.
Almıştı, harf almıştı.
Durdurdum. <laughs> Aa, yok.
Ona bir şey deniyor ya.
Evet.
Yani her 4 senede bir.
Artık yıl.
Artık yıl doğru cevap. Efendim geldik 9 harflilere. 9 harfli ilk cevabımız bir birleşik kelime. Bakalım nasıl sormuşuz? Böyle yollardan geliyor. Taşıtlar için yol almak, ilerlemek anlamında kullanılan bir birleşik kelime.
Harf alayım.
Harf aldık.
Rahatız.
Rahatız efendim.
<laughs>
Yeah.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Hadi bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Taşıtlar için yol almak, ilerlemek için kullanılan kelime.
Seyahat. Yok değil.
Yok efendim.
<clears throat> Seyir.
Yine bakın çok... Ne?
Seyir.
Birleşik kelime.
Seyretmek mi?
Ne?
Seyretmek.
Seyretmek doğru cevap.
Şöyle
Bir tanıdık geldi mi?
Doğru. Televizyon seyretmek gelir de taşıtların seyret.
İşte o basit geldi demek ki editöre.
Evet. Araçlar seyir halinde genelde o kalıplar kullanılır daha çok da.
Evet. Efendim yine 9 harfli ve birleşik bir kelime arayacağız. İki kelime var yani. Buyursunlar, gelsin soru. Yaşanmışlıkları olan her tür eski ve güzel eşyanın uygun fiyata alınabileceği mekan.
İkinci el pazarı, bit pazarı.
Ne?
Bit pazarı.
Bit pazarı doğru cevap. Efendim 10 harflilere geldik. İnanır mısınız yine iki kelimeden oluşan kalıplaşmış bir tabir soruyoruz. Yabancı ülkelere gidenler genelde yaşar bunu. Buyursunlar. Toplumsal kimlik, yaşayış, düşünüş tarzı, anlayış ve davranışlardaki farklılıklar karşısında duyulan şaşkınlık.
Harf alayım.
Harf verdik. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Ş.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım.
Çok kontrol ediyorum.
K.
Şaşkınlık, kültür şoku.
Evet. Kültür şoku doğru cevap. Efendim son sorumuz oldukça kolay. Tek kelime ve 3 harfli bir mastarla bitiyor. Gelsin sorusu. İstenilen biçime getirmek, karışıklıktan kurtarmak, dağınıklığı toplamak anlamlarında bir söz.
Harf alayım.
Harf verdik. Ü.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Z.
Düzenlemek.
Düzenlemek doğru cevap. Gerçekten
Ne çok harf almışım. 7200 yine. <laughs>
yani çok harf aldınız ama bir şey söyleyeceğim. Yani yine bile açtırdığımız tek kelime yüzünden gitti yani.
Evet. O olmasaydı zaten ben bu kadar harf almazdım.
Yok, zaten almazdınız. Zaten ihtiyacınız da olmazdı.
Daha sanıyorum.
Gerçekten tek harf ama tek kelime bir çelişki yarattı bizde.
Çelişki. <laughs> Evet, çok da basit bir kelimeydi gerçekten.
Evet. Ama işte gerçekten bazen gidiyor işte. Ne yapacaksınız ki?
Gelmiyor. Evet.
Harika yarıştınız yine ama onun dışında hanımlar beyler Recep Bey'e ve hanımefendi kızımıza çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla onları uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.